Arkadaşlar her zaman makineleri çekiyorum. Bugün hiç aklınıza gelmeyecek bir konudan bahsedeceğim. Makinenin sesi çalışırken size huzur verir mi? Evet evet, kesinlikle verir. Ve siz bunun farkında bile olmazsınız. Nasıl? Misal şu an HİDROMEK çalışıyor. Sesi bayağı gür çıkıyor. Yüke girdiği zaman, çalıştığı zaman sesinin bu şekilde gür çıkması müşterilerinizle aranızda huzuru sağlar. Ya ne saçmalıyorsun dediğinizi duyar gibiyim ama inanın bana öyle, insan psikolojisi. Eğer ki makina sessiz çalışan, sakin çalışan bir makinaysa siz işinizi ne kadar pratik, ne kadar hızlı yaparsanız yapın, anlamayan, bilmeyen müşteriler arkadaşlar size daha agresif davranacaktır. Çünkü yavaş çalıştığınızı düşünecekler, makineyi zorlatmadığınızı, makineyi üzmediğinizi düşünecekler, işi aksattığınızı düşünecekler. Ama makineniz zarıl zarıl bağırıyorsa, iyi sesi çıkıyorsa, yüke girdiğiniz zaman makine böyle ne bileyim gümbür gümbür bağırıyorsa, bacadan da kara duman çıkıyorsa, işte o zaman işi az bile yapsanız müşteriniz diyecek ki helal olsun adama, ne güzel zorla diyor, çabalıyor, makineyi zorlatıyor, işini hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyor diye neşesi yerine gelecek ve size de huzur verecektir. Evet, nokta, konu bitti. İster anlayın ister anlamayın. Mehmet Ali Usta, kolay gelsin, nasılsın?
Sağ olasın, hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz?
Makinenin sesi operatöre huzur verir mi? Bir tartışmayı başlatıyorum bu videoda arkadaşlar.
Vallahi
Hadi bakalım operatörler.
makineyi ve operatörlüğü seven sese katlanır.
O konuda değil, başka konuda. Müşteri arasında huzuru sağlar mı? Sessiz çalışan makine mi, sesi gür çalışan makine mi?
Bence sesi gür olsun, güçlü olsun.
Değil mi? Yüke girdiğin zaman falan zorladığı gibi. Ben de onu diyorum arkadaşlara. Diyorum ki makinenizin sesi gür çıkıyorsa, iyi çıkıyorsa, bu iyi bir şey olmasa bile diyorum size huzur verir. Müşteri, makinacı arkadaş, operatör arkadaş makineyi zorluyor, işini iyi yapmaya çalışıyor, güçlü çalışıyor, kötü niyetli değil gibi psikolojiye kapılıyor. Ne buldun? Altın mı buldun? Vallahi orada gerçekten altın var, dikkat et.
Işıklandırmanın kablosu var, bir de OG hattı geçiyor.
Aha. Aynen. Sessiz çalışan makinede de operatör ne kadar işini çok iyi de yapsa, çok pratik de çalışsa.
Metin, kabloyu bu tarafa çeksene bir. Metin, kabloyu bu tarafa çek bir.
Evet, altını alacağız. Şu anda kablonun altını alacağız.
Şeyin içinde, menolin içinde var mı fazla kablo?
Sohbet dinliyoruz şu an. Ne diyorduk? Makine sessiz olursa müşteri zorlatmadığını düşünür. Makineyi üzmediğini düşünür, kaytardığını düşünür ve psikolojisi ona göre bozulur, asabi olur. Çalışanı da üzer konuşmalarıyla diyecektim ki bu konuyu değiştiriyoruz arkadaşlar. Mehmet Ali Ustam'la, Mehmet Ali Ustam'ı daha önce size lanse etmiştim. Bundan sonra operatörlük öğrenmek isteyen arkadaşlara yardımcı olacağımızı söylüyoruz ama mesai saatlerin dışında. Doğru mu ustam?
Doğrudur.
Arkadaşlar istiyorsanız Mehmet Ali Ustam'ın makinesini kiralayabilirsiniz. Kendisi veya ben bizzat sizlere temel eğitim ama. Yani makinenin arka beko nasıl kullanılır, levyelerin görevleri nelerdir, ön kova nasıl kullanılır, bu levyenin görevi nelerdir? Hidromek'in üzerinde pratik yaparak, arazide çalışarak
Sadece kepçe değil, vinç, silindir, forklift, bütün iş makineleri hakkında bilgi verebiliriz ya da kullanabiliriz.
hepsi hakkında. Tamam o zaman. İsteyen, öğrenmek isteyen arkadaşlar haberlerinizi bekliyoruz. Buradan telefon numarası veremiyorum. Sosyal medyadan bulabilirsiniz beni. Kerem Yıldız olarak taratırsanız. Arkadaş ekleyin, mesaj atın, ulaşın bana, gerekeni yapacağız. Tamam mıyız Mehmet Ali Usta?
Parası olmayana bedava öğretiriz.
Allah'ını seversen.
Ciddiyim.
Duydunuz arkadaşlar ha.
Çünkü çok büyük şekilde operatör ihtiyacı var. İnan makineye operatör bulamıyoruz.
Operatör yetişsin, yağcı yetişsin, çırak yetişsin.
Yetişsin, hem Polatlı'mızdan yetişsin ki bütün ekmek, millet ekmek yesin.
Ha. İyi hadi bakalım. Bekliyoruz arkadaşlar haberlerinizi. Evet arkadaşlar şu anda videoyu bitiriyoruz.
Baba ben dalayım da o elektrik ne oldu?